Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi ben Ford Escort kullanıcısıyım. Aracımın e, harareti aslında doğru gösteriyor da ben pek güvenmediğim için böyle tek tek saymalı bir e, gösterge almak istedim. Şöyle küçük bir şey, çok da büyük bir şey değil. Yani her yere montajlanabilir. Şimdi ben böyle e, aklımda kalmasın diye bakın şu anda e, şöyle bir sensör yaptım. on K. Şimdi bunu e, çayın içine sokuyorum şu an. Bakın şu anda yükseliyor. Yani ben bunu araca e, montajlayacağım yer belli zaten. Ben daha önceki araçlarıma da yaptım bunu. Ya her, genelde her aldığım araca uyguluyorum bu uygulamayı. Normal piyasaya da yapıyorum. Hararet sorunu olanlara e, genellikle çoğunlukla onlara yaptım. E, çoğunlukla Tempra tipi olsun onlara yapıyordum ama e, Escort'ta da pek güvenmediğim için kendim e, kendi aracıma da böyle bir sistem yapmaya karar verdim. Ya bence güzel. E, öbür türlü böyle e, tek tek saydığını göremiyoruz. E, mesela normalde M, A, L'ye kadar geliyor. Yani tereddütte kalıyorum. En azından dedim böyle doksanı geçtiğinde yüze yaklaşır, yüz ona gelir falan derken o civarda durmasını düşünüyorum. Bakalım kaça kadar çıkacak, ona göre de. E, zannedersem bu yüz yirmi yüz otuz civarı falan maksimum. O da yeter zaten ya. Cümleten hayırlı akşamlar.